Herkese merhaba, ben Burak.
Ben Ozan. Bugün Anadolu Hayat Emeklilik İleri Dönüşüm Hareketi için ilham verici bir projeyle karşınızdayız. İleri Dönüşüm Hareketi, Anadolu Hayat Emekliliğin sürdürülebilir bir gelecek için başlattığı hareket. Peki Burak, bu ileri dönüşüm nedir?
İleri dönüşüm, kullanım ömürlerini tamamlamış objeleri tekrar yeniden hayata kazandırmak.
Bugün ne yapıyoruz Burak?
Elimizde çok güzel bir kafes var. Bunu bir arkadaşın atmak üzereyken yakaladım. Bundan güzel ileri dönüşüm olabilir.
Kesinlikle çok iyi düşünmüşsün. Ondan dekoratif bir saksı yapacağız. Bahçe veya balkonda kullanabilecek çok şık bir saksı olacak. Bugünkü projemizi sadece ellerimizle yapacağız.
Hiçbir ekipman kullanmayacağız. Bu kadar basit.
E Burak, hemen başlayalım istersen ya.
Hadi başlayalım. Ben sonucu görmeyi merak ediyorum açıkçası.
Şimdi ben böyle elimde şöyle güzel iki tane kaktüs, böyle sukulentler var. Ve de şöyle toprak var. Bir de Burak şunu da ekleyeyim. Böyle eskiciden ben iki tane mum almıştım. Bunlar böyle pille çalışan mumlar.
Nasıl çalışıyor?
İşte bunun kapağı falan gitmiş. Şöyle hatta pili de var bak. Açayım. Bir de böyle kendi kendine hareket ediyor. Bayağı gerçekten yanıyormuş gibi duruyor. Şimdi yapacağımız işlem öncelikle Burak kafesin üstünü açabiliriz bence daha rahat çalışmak için. Direkt toprakla doldurmaya başlayalım.
Toprakta çalışmak güzel, bütün elektriğini alır.
<laughs> Evet. Şöyle. Evet Burak, toprak seviyesi bu şekilde yeterli sanıyorum.
Güzel oldu. Şimdi burada ufak bir peyzaj çalışmamız olacak. Önce yerlerini belirleyelim. Mesela burada bir tane olabilir.
Tamam.
Bir tane de şuraya koyalım.
Mumların yerinde düşünüyorsun değil mi bu arada?
Düşünüyorum aynen. Mesela bir tane mum belki şurada.
Şöyle bir çiçek daha var.
Şuraya küçük mutlu bir sukulent ekleyelim.
Bu mumu da böyle yerleştirebiliriz.
<laughs> Bence güzel oldu.
Vallahi şık duruyor. Artık çiçeklerimizi ekmeye başlayabiliriz. Evet, çok derine koymadan Burak.
Ne diyorsun? Şu.
Hemen şöyle yer açıyorum sana.
Bunun yeri de burası olsun. Hop. Şu arada bir yerde mi diyorsun?
Evet. Peki bu saksıya siz hangi çiçekleri ekerdiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Pardon, ben sana toprak sözü vermiştim.
Yanına mumlarla birlikte daha değişik bir ortam oldu ya şu an.
Şöyle yakarak vereceğim. <laughs> Bir bahçe gibi oldu ya.
<laughs> Gerçekten küçük mini, minik bir bahçe. Küçük bir teraryum.
Hadi bakalım.
Üstüne de Yani
Gerçekten çok şık bir tasarım oldu. Buradan da zaten hiç kafesin kapağını açmadan istersek mumları yakıp söndürebiliriz.
aynı zamanda su da verebiliriz. Bugün atılmak üzere olan bir kafesten böyle şık dekoratif bir saksı yaptık.
Artık siz de nasıl yapılacağını biliyorsunuz. Bundan sonra atmayı düşündüğünüz, kullanım ömrünü tamamlamış eşyalara farklı bir gözle bakıp onlardan yeni tasarımlar yapabilirsiniz. Yaptığınız bu projeleri İleri Dönüşüm Hareketi etiketiyle paylaşarak sürdürülebilir bir dünyanın parçası olabilirsiniz.
Satın almak yerine onlara farklı yeni işlevler kazandırabilirsiniz.
Çocuklarımıza yaşanabilir bir dünya bırakmak için siz de çözümün parçası olabilirsiniz. Eğer bu video hoşunuza gittiyse beğenebilir, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir sonraki projelerimizden haberdar olmak için de Anadolu Hayat Emeklilik YouTube kanalına abone olabilirsiniz.
Ayrıca ileri dönüşüm fikirlerinizi mutlaka aşağıda yorumlara yazın.
İleri Dönüşüm Hareketi ile ileri dönüştürün.
Geleceği değiştirin.